Ülkelerin birinde yaşlı bir kral varmış. Bu kralın çocuğu yokmuş. Yaşlandıkça kendi yerine kimi bırakabileceğini düşünmeye başlamış. İyiliksever, dürüst ve doğrulardan asla sapmayan biri kendinden sonra kral olsun istermiş. Bunun için şöyle bir yol izlemiş. Ülkedeki bütün erkek çocukların bir meydanda toplanmasını istemiş. Onlara birer çiçek tohumu dağıtılmasını emretmiş. Bu tohumlardan çıkacak çiçekler arasında herhangi bir en güzel olan çiçeği yetiştirebilen çocuğu bu ülkenin başına kral yapacağım demiş. Bu çocuklardan birinin adı da Musti'ymiş. Musti kralın verdiği tohumu saksıya dikmiş ama uzun bir süre beklemesine rağmen saksıda çiçek çıkmamış. Annesi belki yanlış bir saksıya diktiği için çıkmayabileceğini söyleyince de yeni bir saksıya başka türlü bir toprağa dikmiş. Yine de tohum filizlenmemiş, çiçek açmamış. Hiç yeşermemiş, hiç çiçek açmamış. Sonunda kralın verdiği gün gelmiş, ülkenin bütün çocukları rengarenk birbirinden güzel çiçeklerle kraliyet sarayının önünde sıraya dizilmişler. Ellerinde çiçek olmayan bir Musti varmış. O ise boş saksısını iki eliyle tutmuş ağlıyormuş. Kral çocukları tek tek dolaşmış, çiçeklerine bakmış, bir iki sözle övmüş, okşamış bazı çocukların başını ama yoluna devam etmiş. Hiç kimseyi seçmemiş. Musti'nin yanına gelince onun boş saksısına bakmış. Çocuğum, senin saksında hiç çiçek yok ki. Musti gözleri yaşlarla dolu. Evet kralım diye ağlamaya devam ediyormuş. Maalesef benim tohumum büyümedi. Herhalde geçen sene sizin bahçenizden meyve çaldığım için bu bana bir ceza oldu kralım demiş. Kral küçük Musti'yi kucaklamış ve onu okşamış, sevmiş. Kendisini evlat edineceğini ve kendisinden sonra Musti'nin bu ülkeye kral olacağını söylemiş. Adamları bu işi anlayamamışlar. Bu kadar güzel çiçekler varken saksısı boş olan bir çocuk neden veliaht ilan ediliyor diye birbirlerine soruyorlarmış. Kral şöyle demiş: Ben aradığım temiz kalpli prensi buldum. Benim dağıttığım çiçek tohumlarının hepsi daha önce sıcak sudan geçirilmişti. Yani hiçbirinden çiçek çıkması ihtimali yoktu. Ama sadece bu çocuk gerçeği bana olduğu gibi anlattı. Diğerleri beni kandırmaya çalıştı. Bundan sonra Musti bu ülkenin kralı olacak demiş.